HDS Akademi kanalından hepinize merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bu dersimizde asal çarpanlarını ayırmadan devam ediyoruz. Şimdi asal çarpanlarını ayırmayı öğrenmeden önce asal sayı ne demek onu bir hatırlayalım. Asal sayı kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayılara denir. Sayılara asal sayı denir. Peki nedir bunlar? Biraz onlardan bahsedelim. 2 sayısı 2'den ve 1'den başka böleni yok değil mi? 3 sayısı, evet. 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31 şeklinde devam ediyor. Baktığınızda yalnızca çift olan asal sayı hangisi? 2. En küçük asal sayı 2 ve yalnızca çift olan asal sayı yine 2. Diğerlerini gördüğünüz gibi hepsi çift oluyor. Tek oluyor. Şimdi devam ediyorum. Bakalım bir tane sayının, mesela 12 sayısının algoritmasını alalım. Bir algoritmasıyla asal çarpanlarını ayırabiliyorum. Bir de çarpan ağacı şeklinde asal çarpanlarını ayırabiliyorum. Önce algoritma ile deneyelim. Hemen bir renk alayım başka. Evet. 2'ye böldüm. En küçüğüyle başlıyorum. 2'ye bölünebilen bir sayı. 2 ile başladım. 12'yi 2'ye böldüm 6. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3'ü 3'e böleceğim 1. O zaman 2 üzeri 2 tane 2 olduğu için 2 üzeri 2 çarpı 3 12 sayısını veriyor bize. Ve 2 tane farklı asal çarpanı var. Yani 2 ve 3. Sizden sorularda asal çarpanlarının toplamını da isteyebilir. O zaman bunu isterse ne yapıyorsunuz? 2 ile 3'ü toplayıp 5 yazıyorsunuz. 2 tane 2 var diye lütfen 2 tane 2'yi toplamayın. 2 farklı asal çarpanı var. O da 2 ile 3. Şimdi gelelim çarpan ağacı şeklinde yapmaya. Bakalım hemen renk değiştirelim. 12 sayısının 2'ye ayırdım. 2 ile 6, 6'yı 2 ile 3 şeklinde ayırdım. O zaman bakın 2 ve 3, yani iki farklı asal çarpanı varmış. Peki şimdi diğerinden devam ediyorum. Nedir? 120 sayısı. 120 sayısını önce algoritmasını alalım. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, artık 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünüyor. 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. O zaman 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1. Çünkü bir tane 3 var, bir tane de 5 var diyorum. Peki kaç tane asal çarpanı var? 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 tane farklı asal çarpanı var. Toplamlarını isterse ne yapıyorduk? 2, 3 ve 5'i toplayıp 10 şeklinde yazıyorduk. Çarpan ağacı şeklinde bulmam istersen ne yapıyorum? Hemen bakalım. Bu sefer turuncu olsun. 120 sayısı. Ne yapıyorum? Önce 2 ile 60. 60'ı böldüm 2'ye. 30. 30'u böldüm 2'ye. 15. 15 artık 2'ye bölünmüyor. 3 ile 5'in çarpımı. O zaman 3 ile 5 şeklinde yazıyorum. Var mıdır anlaşılmayan bir şey? Olmadığını umut ediyorum. Yok dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden farklı bir sayıdan devam ediyorum. Evet, bu sefer de 135 sayısına bakalım, olur mu? Farklı bir renk aldım hemen. Devam ettim. 135 sayısı 2'ye bölünmüyor. Kaça bölünür? 3'e bölünür mü? Rakamlarını topladım. 9, o zaman 3'ün katıymış. 3'e bölünüyor diyorum. 3'e böldüm 45. 45'i 3'e böldüm 15. 15'i 3'e böldüm 5. 5'i artık 5'e bölüyorum. 1 diyorum. O zaman 135 sayısı da 3 üzeri 3 çarpı 5 şeklinde yazılabilir. Kaç tane asal çarpanı var? Kaç farklı asal çarpanı var demek daha doğru. 3 ve 5 olmak üzere 2 tane farklı asal çarpanı var. Asal çarpanlarının toplamı derse ne diyordum? 3 ile 5'i toplayıp 8 yazıyordum. Var mıdır anlaşılmayan bir şey? Siz harikasınız. Şimdi artık Milli Eğitim'in kazanım sorularıyla devam edelim.
Evet, ilk sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır diyor. Ne yapıyoruz bunun için? Hemen algoritmayı alıyoruz. 2'ye böldüm 4, 4'e böldüm 4'ü 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1 diyorum. Sadece bir tane sayısı olan bir tane asal çarpanı varmış. 2'ye böldüm 24'ü 12, 12'yi 2'ye böldüm 6, 6'yı 2'ye böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1. O zaman 2 ve 3 sayısı var değil mi? Onlar da 2 tane yapıyor. Bakalım 27'ye. 27'yi 3'e böldüm 9. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. Tek bir asal çarpanı var diyorum. 128'den devam ediyorum. 2'ye böldüm 64. 2'ye böldüm 32. 2'ye böldüm 16. 2'ye böldüm 8. 2'ye böldüm 4. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. O zaman bunun da yalnızca 2 asal çarpanı var. Yani bir tane asal çarpanı olmuş oldu. Hangisinde daha fazla? Bursa'da daha fazla diyorum. Geldim şimdi aşağıdaki sayıya. 1500 sayısı. Burada kenarda yapalım onu, olur mu? 1500. Hatta onun rengini değiştirelim. Edilsin. Onu da maviyle yapalım. Evet, 1500 sayısı. Bölüyorum. 2'ye böldüm 750. 2'ye böldüm 375. Artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünüyor. 3'e böldüm 125. 5'e böldüm. Artık çünkü 3'e de bölünmüyor. 5'e böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'i de 5'e böldüm 1 yaptı. O zaman 2 tane 2 var. A dediğim 2. Bir tane 3 var. O zaman B dediğim 1. C dediğim 3 tane 5 var. O zaman burası da 3. Ne yapıyorum? 2 artı 1 artı 3 yapıyorum. Topladığımda 6 sayısını veriyor bize. Evet, 216 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şeklini sormuş bize. O zaman onu da hemen şurada yapalım. 216 sayısını ayırıyorum. 2'ye böldüm 108. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. Artık 2'ye bölünmüyor. 3 ile devam ediyorum. 3'e böldüm 9. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. O zaman 3 tane 2, 3 tane de 3 sayısı var. Evet, o yüzden Denizli oldu cevabım. A sayısının asal çarpanlar algoritması yukarıda verilmiştir. A artı D kaçtır diye sormuş bize. Şimdi burada da bak sayıları vermemiş ama çarpanlarını vermiş. Burada tersten gidiyoruz. 1 ile 5'i çarparsam 5 yapar. 5 ile 5'i çarparsam 25 yapar. 25 ile 3'ü çarparsam 75 yapar. 75 ile 3'ü çarparsam kaç yapar? 225 yapar. 225 ile 2'yi çarparsam 450 yapar. 450 ile de 2'yi çarparsam 900 yaptı. A sayısı 900, D sayısı 75. Topladım 975 yapmış oldu. Geldim şimdi buradaki sayıya. 720 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi verilmiş. Hangisi doğrudur diye sormuş. Peki 720'yi biz bir asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 360. 2'ye böldüm 180. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. Artık 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünecek değil mi? 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'i de 5'e böldüm 1 yaptı. O zaman 2'den 4 tane var. A dediğim sayı 4 oldu. 3'ten 2 tane var. B dediğim sayı 2 oldu. 5'ten 1 tane var. C dediğim sayı 1 oldu o yüzden. Şimdi B ile C'nin toplamı asal sayıdır diyor. B 2 idi. C de 1'di. Topladım 3. 3 bir asal sayı mı? Evet. Doğru cevabım bu. Ama ben yine de diğerlerini de yapmak istiyorum. A ile B'nin çarpımı asal sayıdır diyor. A 4. 2, B de 2. Çarptım 8 yaptı. 8 bir asal sayı değil. O yüzden gitti. A tek sayı, B çift sayı diyor. A çift sayı, B de çift sayı arkadaşlar. O yüzden bu da yanlıştır. A artı B artı C toplamı çift sayıdır demiş. Bakalım 4 artı 2 artı 1 topladığımda kaç yapıyor? 7 yapıyor. 7 de bir tek sayı değil mi? O yüzden Denizli'yi de elemiş oldum. Cevabım Adana oldu. Anlaşıldı mı? Harikasınız. Şimdi artık diğer kaynaklardan bulduğum sorularla devam edelim.
Evet. Sorularımla devam ediyorum. Şimdi yukarıdaki eşitliklerden hangileri yanlıştır demiş bize. Bakalım 48 sayısı için bakıyoruz değil mi? 48 sayısı. Bakalım hemen. Şurada aşağıda yapıyorum. 48 sayısını bölüyorum. 2'ye böldüm. 24, 2'ye böldüm. 12, 2'ye böldüm. 6, 2'ye böldüm. 3, 3'e böldüm. 1 yaptı. O zaman 2'den 4 tane var. 1, 3'ten de 1 tane var. O zaman bu doğru oldu. 180 sayısı. 80'i 2'ye böldüm. 90, 2'ye böldüm. 45. Artık 3'e bölüyorum. 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 diyorum. 2'den 2 tane, 3'ten 2 tane, 5'ten 1 tane var. O yüzden ne yaptı? 2 de doğru oldu. Ve 90 zaten şurası olmuyor mu? Bir daha yapmama gerek var mı? Yok değil mi? 90 artık şurası oldu mu? Oldu. 90 için bir tane 2 gerekiyor değil mi? 3'ten 2 tane var. 5'ten de 1 tane var. O zaman 3 yanlış oldu. 320'ye bakalım. 320 sayısı. 2'ye böldüm 160. 2'ye böldüm 80. 2'ye böldüm 40. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. 5'e böldüm 1. Kaç tane 2 var? 2, 4, 6 tane 2 var ama burada 5 demiş. Bu sebeple bu da yanlıştır. Yani 3 ve 4 ne oldu? Yanlış oldu. Geldim şimdi diğer soruya. Bakın yine ne yapmış? Buradakileri vermemiş. Sadece asal çarpanlarını vermiş. O zaman buradan tersten devam edeyim. 1 ile 11'i çarptım 11. 11 ile 7'yi çarptım 77. 77 ile 3'ü çarpıyorum. Kaç yapıyor? Hadi bir bakın bakalım. 7 ile 230 yapıyor değil mi? 231. 231 ile 2'yi çarpıyorum. 462. 462 ile de 2'yi çarparsam 924 yapmış oldu. Var mıdır anlaşılmayan bir nokta? Yok dediğinizi duyar gibiyim. Devam ediyorum. 90 sayısının en büyük pozitif tam sayı çarpanı. Bakın sol tarafta yapmıştık ama tekrar şurada göstermek için yapayım. 2'yi 90'ı 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 15'i 3'e böldüm 5, 5'i de 5'e böldüm 1. Evet, en büyük asal çarpanının kaç katı? En büyük asal çarpanı 5'ti değil mi? Şimdi biz 90 sayısının çarpanlarını da bulmalıyız.
1 ile 90. Aslında bulmama gerek var mı? Burada artık daha küçülecek değil mi bu? En büyük sayı 90 mı? 90. O zaman 90 sayısının diyor, 90 sayısı en küçük yani 5 sayısının kaç katıdır diyor. O da çarpı 18 diyorum. Yani 90'ı 5'e bölerek bulabilirim. Sizden ne bekliyorum? Bunları, videoları durdurup kendiniz çözüp sonra benim çözümlerimle kendi çözümlerinizi kontrol etmenizi rica ediyorum. Yaptığınızı biliyorum artık. Siz benim öğrencimsiniz. Benim bunu söyleyeceğimi zaten bilirsiniz. O yüzden size kocaman alkış gönderiyorum. Ve her zaman olduğu gibi diyorum ki HDS Akademi kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Videolarımı da beğenip yorum yaparak destek olun. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.